Ben de. Açtı lan.
Ben ondan yemem. Ben ondan çalım yemem. Bana çalım atamaz.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Kafam karıştı amına koyayım adam bizi abi abi dedi.
Emre ağzımıza sıçtı amına.
Kim o ya? Ahmet.
Nasıl tuttun lan sen onu? Baba nasıl kafa sallıyor? <laughs> Çok iyi baba. Kaleci değil, kaleci değil.
Vur.
Vur abi direkt.
Vur. Hadi.
Gol mü?
Sana.
Ay.
Bu kadar. Kale hızlı, kale hızlı, kale hızlı. Kale hızlı. Pembe, pembe. Kale vur, kale vur, kale vur, kale vur, gol.
Yavrum bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden.
Ben ondan yemem, ben ondan çalım yemem. Bana çalım atamaz.